Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Ee, daha önceden Fiat Stilo ile alakalı bir video çekmiştik. Rolanti dalgalanmasıyla alakalı. Ee, videoları izleyen arkadaşlar bilirler. Şimdi araçta bir sıkıntı daha var. Ee, ben bu sıkıntıyı da çözdüm. Bununla alakalı bir video çekmek istedim. O rolanti dalgalanmasıyla alakalı yazan arkadaşlar var. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani eğer ki sıkıntılarını çözebiliyorsak ne mutlu bize. Ee, parça fiyatları uçmuş gitmiş durumda. Yani gereksiz yere parça değiştirmenin bir anlamı yok. Yani şimdi bu yağ basınçla alakalı da parça değiştirdim. Yani boşu boşuna parçalıp baş, e, değiştirmiş bulundum. Ee, arkadaşlar ben bu arabayı aldığımda on beş gün falan yağ bakımını yapmadan kullandım. Ee, araba dönüşlerde sağa veyahut da sola dönüşlerde hiçbir şekilde yağ basınç hatası verip motoru stop edin diye bir uyarı vermiyordu. Ee, yağ bakımını yaptırdım. Ben yağ filtresini falan kendim aldım. Yağ filtresini alırken bana Fiat şaseden çıkan diye verdiler. Üstünde Fiat logosu vardı ama büyük ihtimalle sahte filtreydi. Ee, bilgim yoktu onunla alakalı. Taktırdım. Taktırdıktan bir sonra bir beş gün sonra araba sağa dönüşlerde yağ basınç sensör hatası motoru stop edin diye e, bir uyarı veriyordu. Yani o şekilde kullandım. Ustaya gittim. Usta çözemedi bunu. Ee, elektrikçiye gittim. Dedi ki yağ müşürünü değiştirelim dedi. Yağ basınç müşürünü değiştirelim dedi. Onu değiştirdik arkadaşlar. Düzelmedi. Yani ustaya pek güvenemedim. Başka bir elektrikçiye gittim. O da kaldırdı arabaya baktı. Yani tesisatta dedi bir sıkıntı gözükmüyor ama dedi büyük bir ihtimalle dedi e, yağ pompanda dedi sıkıntı var dedi. Çatlamış olabilir dedi. Yani ben arabayı o şekilde nereden baksanız beş bin altı bin kilometre kullandım. Yağ pompasında bir sıkıntı olsaydı ben arabayı o kadar kilometrelerce kullanamazdım. Ee, bu Fiat Stilo'dan Erkin abi var. Erkin Çakır sağ olsun, ona da yani aklımdakileri sordum. Yanıtlayabildiğini kadar yanıtladı. Teşekkür ederim ona da buradan. Ee, arkadaşlar bu arabanın motoru yağ filtresi seçiyor. Bilginiz olsun. Ee, şaseden çıkan diye size veriyorlarsa ustaya onu taktırmadan önce gösterin. Sahte yağ filtresi veriyorlar sanayilerde. Ee, bu herkes için söylemiyorum tabii bunu. Ben arkadaşlar arabayı beş altı bin kilometre kullandım o şekilde. Artık canımı sıkmaya başladı. O sıkıntıyı da kendim çözdüm gibi bir şey oldu aslında. Yağ aldım. Castrol'ün yağını aldım. Ee, bu da reklam vermek gibi olmasın. Şaseye gittim. Şase numarasından Manın yağı var. Şase numarası veriyor onu. Onu alın taktırın arkadaşlar. Düzeliyor. Benim arabam sağ dönüşte yağ basınç sensörü hatası veriyordu. Stop edin diyordu motoru.
üç beş saniye sonra düzeliyordu ama bu. Yani ben onu yaptırdım. Yağını değiştirdim. Yağ filtresini değiştirdim. Ondan sonra arabam düzeldi. Bilginiz olsun. Yani dediğim gibi motor yağ filtresi seçiyor. Ee, yağ filtresi alırken dikkat edin. Ee, yardımcı olabildiysem eğer yine ne mutlu bana. Ee, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Yani böyle sıkıntılar çıktığı zaman video çekiyorum. Sizler de bilinçlenin. Yani fiyatlar, parça fiyatları uçmuş gitmiş. Yani eğer ki parça değiştirmeden düzelecek bir şeyse boşu boşuna masraf etmeyin. Yani benim arkada şu an yağ basınç sensörü var. Daha sıfır neredeyse, takmışlar, daha önceden değiştirmişler. Ağır bakımları yaparken. Boşu boşuna parça elimde kaldı. Önemli değil, sıkıntı yok. Üstündeki bozulsa yine takarım. Ama dediğim gibi bunların hepsi bir maliyet, külfet. Gerek yok bunlara. Ee, herkese iyi akşamlar diliyorum şimdiden. Sağ olun, var olun.